Evet. <clears throat> Günaydınlar arkadaşlar. Gel. Evet, kediler geldi. Sarılar. Bir tane de orada konuşan kedi var ama o burnu akıyor onun. Yaz kış burnu akıyor. Burada başı. Yaban burada. Hep unutuyorum bunun ismini de. Bu da sarı. Sarı çok acıkmış. Otur otur yiyor. Al sana al. Al. Konuşan kediye de verdim. Yanaşmaydı. Onun İsmi konuşan kedi. Biz ondan konuşuyoruz hep. Orada yiyor. Tıkır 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 tıkır. Ne güzel yiyorsunuz siz böyle bakayım. Kıtır kıtır kıtır. Yaban gel. Yaban. Gel. Bu sabah Başak yok. Gelmedi. Başka bir yer buldu herhalde kendine. Bizim. Doydun mu? Doydun mu Jen? Doydun mu? Sarı. Yavrum. Evet arkadaşlar, iyi günler.